Yani aktive etmek bir yana e, adeta boru haline geldi bu S dört yüzler.
Bugün geldiğimiz noktada Türkiye e, satın aldığı S dört yüzlerin fişini bile takamaz.
Ne yapacağız? S dört yüzleri Rusya'ya geri mi vereceğiz?
Hayır, alındı bir sefer. Tabii niye alındı onu kimse bilmiyor.
Türkiye'nin bir hava savunmasına ihtiyacı olduğu için.
Kimle, kim bize saldıracak?
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Biz götürmüşüz Rusya'ya, üç tane boruyu almak için vermişiz.
Faşizmin ihtiyacı S dört yüz.
Aslında bu S dört yüz sistemi Türkiye'nin aldığı çok da öyle kapsamlı Türkiye'yi koruyacak, işte Türkiye'nin sınırlarını kapsamlı koruyabilecek bir sistem değil.
Mesela benim bir bilgim var S dört yüzlerle ilgili. Yani büyük bir güvensizlik neticesinde sarayın korunması için alındığına dair.
Kim bize saldıracak?
Yani bizim S dört yüz konusunda geri adım atmak gibi bir şeyimiz kesinlikle söz konusu değil. O iş bitti.
Yaparım bilirsin.